Bu kuyruk ne kuyruğu bilin bakalım. Halk ekmek kuyruğu olabilir mi? Ucuz ekmek kuyruğu. Ne kuyruğuymuş? Sigaracıların kuyruğu. Buradan bak içeriye giriyorsun böyle. Leş gibi kokuyor. Burada smoking yapıyorsun böyle açık hava. Ve bunlar bekliyorlar. İçeride işte şu kadar kişi herhalde içebilir diyor. 8-10 kişi var. Bak 2, 4, 6, 7, 8 kişi de kuyrukta bekliyorlar ki sigara içecekler amcalar. Gördünüz mü?
Çocuklara mısır, şeker, top, balon dağıttı ama onları çocuklardan önce büyükler kapmaya çalışınca izdiham yaşandı. Ortaya da utandıran görüntüler çıktı.